Suriye sınırındaki Kilis ve ilçelerinde obalarda hububat hasadı başladı. Yaklaşık yüz elli bin dekar alanda yetiştirilen hububatta yüksek rekolte bekleniyor. Kilis ve ilçelerinde ovalarda yetiştirilen mercimek, arpa, buğday hasadına başlanırken, sulanan arazilerde ise hasadın biraz daha geç başlayacak. Hububat hasadının başladığı bölgelere giren biçer döverler tam kapasitede çalışırken, şu ana kadar üreticiler dönümde iki yüz elli beş yüz kilogram arasında ürün alıyor. Yüksek rekolte beklendiğini belirten Kilis Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Güven Özdemir, arpa hasadıyla başlayan hububat hasadının devam ettiğini belirterek, ilimizde yaklaşık olarak yüz elli bin dekar alanda arpa, buğday, hububat ürünleri bulunmaktadır dedi.
Elbeyli ilçemizde arpa hasatı ile başlayan hububat devam etmektedir. Bereketli bir yıl diliyoruz. İlimizde yaklaşık olarak yüz elli bin dekar alanda e, arpa, buğday, hububat üretimi bulunmaktadır. Bunun büyük bir e, bölümü ise Elbeyli ilçemizde. Elbeyli ilçemizde yaklaşık olarak e, yüz yirmi beş bin dekar alanda e, arpa, buğday, hububat üretimi yapılmaktadır. Suriye sıfır noktada olan bölgede hasat başladı. Bereketli olmasını diliyoruz. Bu sene verim geçen seneye rağmen çok çok iyi. Geçen sene e, dekardan altmış kilo alırken bu sene iki yüz elli, üç yüz, beş yüz kiloya veren yer bulunmaktadır. E, yani verim çok yüksek ama fiyat çok düşük. Geçen sene yedi T L'ye başlayan e, fiyat bu sene beş T L ile başladı. E, bunu belirleyen tüccar ama devletimizin bir an önce fiyatını belirleyip çiftçilerimizi rahat ettirsin. Çünkü çiftçilerimiz şu anda ne yapacağını bilmiyor. E, çiftçilerimize buradan da şunu duyuruyorum. Satış konusunda acele etmemelerini, devletimizin vereceği taban fiyatını bekleyip ona göre piyasaya ürünlerini satsın diliyoruz.